Geç bir ikindi vaktiydi. İstanbul'un kenar mahallelerinden birindeki eski bir çöp alanı, gökyüzünü saran kara bulutların altında daha da kasvetli görünüyordu. Eski kamyonlar devasa çöp yığınlarını boşaltıyor, sinek sürüleri havada vızıldıyordu. Bu çöp alanı toplumun en alt katmanındaki insanların hayatta kalmaya çalıştığı bir yerdi. Bu yığınların arasında 12 yaşlarında zayıf, ürkek ama gözlerinde derin bir hüzün taşıyan bir çocuk vardı. Ömer. 7 yaşındayken bir trafik kazasında annesi ve babasını kaybeden Ömer, o günden beri burada yaşıyordu. Ne bir evi ne de akrabası vardı. Çöplük onun hem evi hem de geçim kaynağıydı. Kullanılabilir eşyaları, plastikleri ve metalleri toplayıp hurdacılara satar, gününü bu şekilde geçirirdi. Ellerinin küçüklüğüne rağmen becerikliydi. O gözlerde yaşının ötesinde bir cesaret ve olgunluk vardı. O gün aniden yağmur bastırdı. Ağır damlalar çöp yığınlarının üzerine vururken ortam daha da kaygan ve kirli hale geldi. Ömer başına eski bir yağmurluk geçirerek işine devam etti. Ama yağmurun sesi arasında farklı bir ses işitti. İnce, zayıf bir ağlama sesi. Birkaç saniye durup kulak kabarttı. Ses yeniden geldi, bu kez biraz daha belirgin. Merakla sesi takip etti. Az önce boşaltılan büyük bir çöp yığınının yanında yırtık bir karton kutu dikkatini çekti. Kalbi hızla çarpmaya başladı. Kutunun içinde küçücük bir bebek vardı. Yağmurun altında tir tir titreyen bu bebek, incecik bir battaniyeye sarılmıştı. Ömer'in boğazı düğümlendi. Bebek mosmor kesilmişti, yüzü solgundu. "Burada bırakamam," diye mırıldandı kendi kendine. Bu çöp alanı bir bebeğin yaşayabileceği bir yer değildi. Kararlılıkla yağmurluğunu çıkarıp bebeği sardı. Onu göğsüne bastırarak hızla küçük barınağına doğru koştu. Barınağı çöp alanının kenarında saç levhalardan yapılmış derme çatma bir kulübeydi. Bebeği hasırın üzerine yatırdı, yırtık battaniyelerini üzerine serdi. "Ağlama artık, güvendesin," dedi. O an ne yapacağını bilmese de içgüdüsel olarak onu korumaya karar vermişti. Ardından hemen su satan Binnaz teyzenin tezgahına gidip biraz süt tozu ve biberon ödünç aldı. Fakir bir çocuk, derme çatma kulübede minik elleriyle bir bebeğe süt veriyordu. Bu sahne görenlerin yüreğine dokunacak kadar güçlüydü. Ama bu bebek kimdi? Neden buraya bırakılmıştı? Ömer'in kafası bu sorularla meşguldü. Ama şimdi tek önceliği vardı.
Bu küçücük canın hayatta kalmasını sağlamak. Ömer, bebeğe Zehra adını verdi. O gece boyunca Zehra ağladı. Çöp alanının yanındaki gecekondularda kimse uyuyamadı. Mahalleli, bu bebeğin nereden geldiği hakkında dedikodulara başladı. Ertesi sabah, Ömer'i küçük yaşlarından beri tanıyan yaşlı Nermin hanım kapısını çaldı. "Bu çocuk da nereden çıktı Ömer? Bu kadar küçük bir çocuğa nasıl bakacaksın?" diye sordu. Ömer, başını kaldırıp kararlılıkla, "Onu çöplükte buldum. Kimin çocuğu bilmiyorum ama orada bırakamazdım. Çok küçüktü. Yaşayamazdı," dedi. Nermin Hanım bu sözlerden etkilenmişti. Ömer'in yaşına rağmen taşıdığı bu sorumluluk ona hayranlık uyandırdı. O da sessizce yardım etmeye karar verdi. Biraz süt tozu ve eski bir battaniye getirdi. Artık Ömer'in hayatı daha zordu. Hem çöpten para kazanmaya çalışıyor, hem de Zehra'ya bakıyordu. Sabah erkenden çıkıp geceleri yorgun düşene kadar çalışıyordu. Zehra için süt ve bez taşıdığı küçük arabası, onun sorumluluklarını taşıyan sessiz bir sembole dönüşmüştü. Ancak sorunlar bitmedi. Çöplükteki diğer çocuklar, Ömer'in topladığı malzemelere göz dikti. Bir gün büyük bir grup tarafından sıkıştırıldı. Mallarının bir kısmı alındı. O akşam eve döndüğünde elinde birkaç kuruş kalmıştı. Zehra açlıktan ağlıyordu. Ömer çaresizlik içinde gözyaşı döktü ama yılmadı. Zehra onun için artık bir bebekten fazlasıydı. Ailesi gibiydi. Gece Zehra'nın sessizce kollarında uykuya dalışı, Ömer'in içini sevinçle doldurdu. "Annem de beni böyle kucaklardı," diye hatırladı. "Zehra, seni asla yalnız bırakmayacağım," diye fısıldadı. Ertesi gün çöplükten topladığı renkli plastik parçalarla Zehra'ya bir bilezik yaptı. Ortasında yıldız şeklinde bir boncuk vardı. "Bu senin uğur bileziğin, seni koruyacak, tıpkı benim gibi," dedi. Bu küçük mutluluklar içinde Ömer ve Zehra'nın hayatı birbirine daha da bağlanıyordu. Ama geçmişin sırları henüz ortaya çıkmamıştı. Ve bu bilezikten başka hiçbir ipucu yoktu ellerinde. Ömer, küçücük barınağında Zehra'ya kol kanat gererken günler haftaları kovaladı. Geceleri titreyen elleriyle Zehra'nın ateşini ölçüyor, gündüzleri her zamankinden daha az uyuyarak hurda topluyordu. Yorgunluğu gözlerinin altında birikmişti ama Zehra'nın gülümsemesi her şeyi unutturuyordu. Bir sabah Zehra aniden ağlamaya başladı. Ağlaması öyle yabancı, öyle tarifsizdi ki Ömer'in içini delip geçti.
Ateşi yükselmişti. Nefesi hızlanmış, yanakları kıpkırmızı kesilmişti. Ömer ne yapacağını şaşırdı. Panikle eski yağmurluğunu Zehra'ya sardı ve çöp alanının birkaç sokak ötesindeki sağlık ocağına koştu. Yalın ayak, perişan halde vardığı sağlık ocağında herkesin bakışları üzerindeydi. Hemşirelerden biri acil müdahale etti. Doktor, muayene sırasında Zehra'nın bileğinde duran işlemeli altın bileziği fark etti. "Bu bilezik nereden?" diye sorduğunda Ömer'in dili tutuldu. Sesi çatallandı, "Onu çöplükte buldum. Bu onun kolundaydı," dedi utangaçça. Doktor başıyla onayladı ama gözlerinde bir kuşku vardı. Zehra'ya serum takıldı, hastalığı kontrol altına alındı. Ancak bilezik doktorun dikkatini çekmişti. Üzerindeki harfler ve işçilik öylesine özeldi ki sıradan bir eşyanın çok ötesindeydi. Doktorun hafızası birden canlandı. Bir ay önce asılan kayıp ilanı, bebek Elif, altın çiçek desenli bilezik, tüm detaylar eşleşiyordu. Durumu hemen yetkililere bildirdi. Olayın üzerinden birkaç saat geçmişti ki lüks bir araç sağlık ocağının önünde durdu. İçinden ağlamaktan gözleri şişmiş bir kadın ve yanında endişeli bir adam indi. Kadın içeri adımını attığı anda Zehra'ya doğru koştu ve dizlerinin üzerine çöküp ağlamaya başladı. "Bu benim kızım, bu Elif'im," diye hıçkırdı. Ömer bir köşede sessizce izliyordu. İçinde tanımlayamadığı bir boşluk belirmişti. Zehra ya da gerçek adıyla Elif, gerçekten bir ailenin kayıp yavrusuydu. Gözyaşlarını saklamaya çalışsa da dudakları titriyordu. Kalbi parçalanıyordu. Selim ve Gülşah, Zehra'ya kucaklarını açarken Ömer'i de fark ettiler. Gülşah minnettarlıkla Ömer'e sarıldı. "Bize kızımızı geri verdin," dedi gözyaşlarıyla. Selim ise elini Ömer'in omzuna koydu. "Sana ne kadar teşekkür etsek az." Ancak bu sözler Ömer'in içinde açılan boşluğu dolduramadı. Zehra'yı alıp götürdüler. Ömer birden yalnızlaştı. Onun minik nefesini, ağlamasını, kokusunu, her şeyini özleyecekti. Barınağa döndüğünde sessizlik daha bir keskin, yalnızlık daha bir soğuktu. Gece çökerken Ömer battaniyesinin altındaki küçük kutuyu açtı. Zehra'ya ait tek hatıra, rengarenk iplerle yaptığı boncuklu bileziği eline aldı. "Seni koruyacak," demişti. Şimdi o koruması gereken bileklik onun kollarındaydı. O an bir karar verdi. Zehra mutluysa ben de mutlu olmalıyım. Ama bir gün onun beni hatırlamasını istiyorum. Bir gün Belki bir gün yine karşılaşırız. Zehra'nın gidişinden sonra günler ağırlaştı Ömer için. Sabahları artık onun ağlama sesiyle değil, içini ezen bir sessizlikle uyanıyordu. Kulübesi sanki büyümüş, içindeki boşlukla onu yutacakmış gibiydi. Eski battaniyesinin altına sakladığı boncuklu bileziği her sabah eline alıyor, sessizce Zehra'nın ismini fısıldıyordu. Ama hayat acımadan devam ediyordu. Ömer yine çöp topluyor, hurda satıyor, bazen tek bir teneke kutu için sokak sokak dolaşıyordu. Ancak artık eskisi kadar hızlı değildi. Ne bedeni ne de kalbi bu yalnızlığa alışamıyordu. Zehra'nın bıraktığı boşluk yorgunluğunu katmerlemişti. Bir gün çöp alanında diğer çocuklardan biri olan 14 yaşındaki Mahsun, Ömer'in topladığı malzemelere göz dikti. "Bu çöplerin sahibi biziz artık," dedi sertçe. Ömer karşı çıkmaya çalışsa da Mahsun ve yanındaki iki çocuk onu yere itip çantasını aldılar. Ömer'in kolu kan içinde kalmıştı ama ağlamadı. Gözyaşı artık başka bir şey içindi. O gece aç uyudu. Sırtı ağrıyordu, kolu sızlıyordu ama en çok kalbi yanıyordu. O sırada dışarıdan bir ses duydu. Kapısı usulca çalındı. Nermin Hanım elinde bir kase çorbayla içeri girdi. "İçin ısınsın," dedi yavaşça. "Ben senin sessizliğini tanıyorum Ömer." Ömer başını eğdi. "Ben iyiyim," dedi ama sesi çatallıydı. Nermin Hanım yavaşça yanına oturdu. "Senin gibi biri böyle bir yalnızlığı hak etmiyor. Bir gün Zehra seni hatırlayacak. Bir gün bu yaptıkların karşılıksız kalmayacak," dedi. O sözler Ömer'in içindeki sönmüş ateşi kıvılcımlandırdı. O gece yıldızlara bakarken kendi kendine fısıldadı. Bu hayat böyle devam edemez. Ertesi gün Ömer, kendisini terk eden geçmişin zincirlerini kırmak istercesine kalktı. Eski kıyafetlerini yıkadı, çöp arabasını temizledi. Kararını vermişti. Zehra'yı uzaktan da olsa koruyacaktı. Her hafta Gülşah Hanım'ın sık sık gittiği hayır merkezine gidip onu uzaktan izliyordu. Zehra çok mutlu görünüyordu. Ama Ömer uzaktan da olsa yetiniyordu. Bu sırada Selim Bey, dedektiflerden gelen yeni bilgileri değerlendiriyor, kızının nasıl kaybolduğuna dair ipuçlarını birleştiriyordu. Halil adında eski bir çalışan, olayla doğrudan bağlantılıydı. Ancak Halil'in bir destekçisi daha vardı. Kenan Yılmaz, Selim'in eski dostu, yeni düşmanı. Kenan perde arkasından her şeyi kurgulamış, Halil'i kullanarak hem Selim'den intikam almak hem de servetine göz dikmek istemişti. Ancak hesaba katmadığı bir şey vardı. Ömer. Bir gün Ömer, eski hurdaların arasında dolaşırken Halil'in birkaç adamının fısıldaşmasına şahit oldu. Konuşmalardan Zehra'ya dair yeni bir planın hazırlandığını sezdi. Kalbi yerinden fırlayacak gibiydi. Eve koştu, soluğu Selim'in ofisinde aldı.
Onlar, Zehra'yı yine kaçırmaya çalışacak, dedi nefes nefese. Selim gözlerine inanamıyordu. Sen bunu nereden biliyorsun? Ömer elleriyle cebinden buruşturulmuş bir not çıkardı. Halil'in adamlarının yere düşürdüğü plan notlarıydı. Selim kağıda baktığında gözleri büyüdü. Bu el yazısını tanıyordu Kenan. Gerçek tehlike şimdi başlıyordu. Kenan ve Halil'in planı netleşmişti. Zehra bir yardım etkinliğinde kaçırılacaktı. Ama Ömer bunu önceden fark etmişti. Zehra'nın eline hediye edilen GPS'li oyuncak sayesinde konum an be an takip ediliyordu. O gün etkinlik alanında herkes gülüyor, eğleniyordu. Ancak Ömer'in gözleri sürekli etraftaydı. Ve sonunda şüpheli bir aracın yanaştığını gördü. Hemen Selim'e haber verdi, GPS'i etkinleştirdi ve polise tam konumu iletti. Halil'in adamları Zehra'yı kaçırmak üzereyken polis aniden ortaya çıktı. Kısa bir kovalamacadan sonra Halil ve adamları yakalandı. Kenan'ın arkasındaki parmak izleri artık gizlenemezdi. Onun da bağlantısı ortaya çıktı. Selim hem öfke hem hayal kırıklığı içindeydi. Ama en çok Ömer'in cesareti konuşuldu. Bu kez kurtarıcı yine Ömer'di ama bu sadece başlangıçtı. Halil yakalanmıştı ama bu kez gölgelerin içinden başka biri daha ortaya çıkmıştı. Halil'in eşi Esra. Eşinin yaptığı tüm kötülüklere rağmen hala onu korumak istiyordu. Selim bu inadı anlamakta zorlanıyordu. Ailesine yapılanları unutamıyordu. Ancak Ömer farklı düşünüyordu. Esra'yı bir gece sessizce izledi. Gözlerindeki pişmanlığı, acıyı ama aynı zamanda çaresizliği fark etti. O da bir kurbandı belki. Bir akşam Selim'e döndü. Amca, affetmek en güçlü cevaptır. Esra Hanım zaten her şeyini kaybetmiş. Ona bir şans verelim. Kendini toparlasın. Selim bu sözlerle sarsıldı. Genç yaşına rağmen Ömer'in olgunluğu karşısında sessiz kaldı. Sonunda Esra'nın bir daha karışmaması şartıyla şikayetinden vazgeçti. Bu karar sadece Esra'yı değil, tüm ailenin içini rahatlattı. Kin değil, şefkat kazandı o gece. Ve Ömer bir kez daha herkese ışık olmuştu. Kenan Yılmaz'ın işlediği tüm suçlar ortaya çıkmıştı. İtibarını kaybetmiş, gözden düşmüştü. Selim için bu hem bir zafer hem de eski bir dostun ihanetiyle gelen buruk bir ders olmuştu. Ama hayat devam ediyordu. Bu olaylar Ömer'in içinde yeni bir kıvılcım yaktı. O eski günlerini, çöplükteki diğer çocukları düşündü. Onlar hala aynı karanlıkta yaşıyordu. Nermin hanımın sözleri yankılandı kulaklarında. Ömer, sen kurtuldun ama orada hala umut bekleyen çocuklar var. Selim, Ömer'in isteğine saygı duyarak ona maddi destek sundu. Ve sonunda mahallede yoksul çocuklar için bir destek merkezi açıldı.
Sobalı sınıflarda kitaplar, oyuncaklar ve sıcak çorba vardı artık. Açılışta Ömer konuştu. Ben tanımadığım insanların iyilikleriyle değiştim. Şimdi sıra bende. İzleyenlerin gözleri doldu. Ömer artık sadece bir çocuk değil, yüzlerce çocuğun umudu olmuştu. O akşam Selim, Gülşah, Zehra ve Ömer aynı sofrada oturmuştu. Evin içi sıcacıktı. Zehra kahkahalar atıyor. Gülşah mutfaktan tatlılar getiriyor. Selim gazetede Ömer'in adının geçtiği haberi okuyordu. Ömer ise balkona çıktı. Gökyüzüne baktı. Çöplükte geçirdiği günler film şeridi gibi gözünün önünden geçti. Bir battaniyenin altında minicik bir bebeği ısıtmaya çalıştığı o geceyi düşündü. Sonra başını çevirip içeride oyun oynayan Zehra'ya baktı. Selim yanına geldi. "Sen bu ailenin direğisin Ömer," dedi. "Sen olmasaydın biz tamamlanamazdık." Ömer gülümsedi. "Ben de eksiktim," dedi. "Ama artık bir yuvam var." Zehra koşarak gelip sarıldı ona. "Ağabeyim," dedi. "Sakın bir yere gitme." Artık o sadece kurtarılmış bir çocuk değil, kurtaran bir insandı. Ve bu ev, onun da sonsuza kadar yuvasıydı. Eğer bu dokunaklı hikaye kalbinize dokunduysa, düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın, beğen butonuna basmayı unutmayın ve daha fazla böyle ilham veren hikaye için kanalımıza abone olun. İyi niyetin, cesaretin ve umudun bir çocuğun hayatını nasıl değiştirdiğine tanıklık ettik. Şimdi bu iyiliği yayma zamanı, sen de bir Ömer olabilirsin.